Merhabalar Kova burçları ve yükselen kovalar, hoş geldiniz kanalıma. Bu açılımda Mayıs ayında sizleri neler bekliyor birlikte buna bakacağız. Ee, şimdi ben kartlarımı kardım önceden. Tekrar karacağım, açacağım ama e, en üstteki karta bakmak istedim. Tılsım sekizlisini gösteriyor bize arkadaşlar. Belki de aranızda bazılarına bir mesaj vardır diye bunu açmak istedim. Şimdi tılsım sekizlisi çabalamak, uğraşmak, e, didinmektir. Yani Mayıs ayı sizin için biraz böyle uğraşma, çalışma, didinme e, ayı olabilir. Maddi anlamda işte işinizle, gücünüzle çok uğraşacak olabilirsiniz. Para biriktirme, para kazanmak için çok çabalayacak olabilirsiniz. Ya da spesifik belli konular vardır hayatınızda. Bunlarla ilgili çok çaba göstermeniz gerekebilir. Bakalım şimdi açalım kartlarımızı, karalım. Kova ve yükselen kovalar. Beni şu an dinleyen, izleyen, mesaj bekleyen ve etkileşim kuranlara niyetle. Mayıs ayında kova burçlarını neler bekliyor? Bakalım kartlar bize hangi mesajları verecek? Hmm. Ermiş kartı, yıldız, kader çarkı, kupa onlusu, kılıç altılısı. Sizin bir arayışınız var. Tamam mı? Şimdi ermiş, henüz önünü görememek, bir arayışta olmak, ee, hatta belki de tam olarak her şeyi bilmemek. Yani bir şeylerin belki de açığa çıkacak olması. Ama insanın içindeki bir arayışı da temsil eder ki yanına yıldız verdi. Yıldız sizin hayallerinizdir. Hayalleriniz, istekleriniz var ve belki de bu hayal ve isteklerinizle ilgili bir arayıştasınız bir süredir. Kader çarkı diyor ki bir döngü var burada. Yani kırılacak bir döngü var, yeniye bir adım var. Kader çarkı yeni başlangıçlara gebedir. Burada size bir yol var bakın. Kılıç altılısı sorunlar, problemler, e, yaratan kişilerden uzaklaşma ya da size iyi gelmeyen ortamlardan uzaklaşma. Burada artık ben yolumu değiştiriyorum, uzaklaşıyorum sorunlardan, sorunlar bitiyor dediğiniz bir süreçtir arkadaşlar. Sizin eyleminizle, sizin e, çabanızla gerçekleşebilir bu. Mesela çok uğraştığınız bir şeyler vardır, fayda etmiyordur ve gidersiniz ya da bir yere gitmek istiyorsunuz, oraya e, gitmek için yol alırsınız. Burada uzaklaşacağınız, gideceğiniz bir şeyler var ama e, sorunlardan uzaklaşıyorsunuz aslında. Ve kader çarkı diyor ki sen gittiğin zaman, sen uzaklaştığında Hayallerinin peşinde gittiğinde ve bunun için sana olumsuzluk yaratan ne varsa bundan arındığın zaman, o zaman kader çarkı e, der ki o zaman bir şeyler yenilenir. Yani sen aynı sorun içinde var oldukça hep aynı kaderi yaşarsın, hep aynı döngüyü yaşarsın. Ama sen bu döngüden çıkmak için hayatındaki olumsuzluğu atarsan o zaman bu döngüden çıkarsın ve daha iyiye doğru evrilirsin. Burada kupa onlumuz var. Aile içi mutluluk, huzur. Ama eğer ki siz ilişkinizde sürekli aynı sorunları yaşıyorsanız, aile içinde ya da çevrenizdeki herhangi bir birey ya da toplulukla ya da herhangi bir şeyle ilgili sürekli sorun yaşıyorsanız ve bununla ilgili bir arayıştaysanız, eğer ki bu değişmeyecek bir durumsa, değişmiyorsa o zaman gitmen gerekiyor diyor kart size. Yani burada aslında biraz da sizin yolunuz, sizin tercihiniz var. Sen bundan uzaklaşırsan o zaman döngü kırılır ve sen dileklerine, isteklerine ulaşırsın. Ama bu başka kişiyle olur, başka ortamda olur. Ee, sonuç olarak şu yolda uzaklaşacağınız, gideceğiniz, bırakacağınız bir şeyler olacak. Bunun akabinde bir yeni biriyle tanışma olur ya da ufak tefek soruların, sorunlarınız vardır ilişkide. Bununla ilgili belki de bir yol alacaksınızdır. Bir değişime gidilecektir. Ee, bunun mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Burada sizin dilekleriniz, istekleriniz artık kabul oluyor, yani onu söyleyeyim. Arayışın bir sonlanması aslında bu ama eyleminiz çok önemli. Yapmanız gereken şeyler var yani. Kartlar onu vurguladı aslına bakarsanız. Şimdi burada bir kupa şövalyemiz var. Kupa şövalyesi e, yeni bir kişinin adım atması, yeni bir tanışıklıktır ya da bir yola girmektir. Duygusal anlamda bir yoldur çoğunlukla. Ya da bir kupa şövalyesinin size adım atması olabilir. Yalnız burada dikkat etmeniz gerekir. E, evet, duygusal anlamda size biri gelebilir, belki bağlılığını falan sunacaktır, aşkını vesaire, ama bu bir şövalye olduğu için bir anda gelip bir anda uzaklaşabilir. Dikkat etmeniz gerekebilir yani. Bunun, e, buna dikkat edin. Bakın kupa beşlisi geldi işte burada. Şimdi kupa beşlisi, kupa şövalyesi, ermiş ve yıldız kartı yan yana geldiği için söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Yine aynı şekilde burayı da baz alabiliriz. Burada bir takım yıkılan bir e, şeyler var. Kupalarınız var. Yıkılmış. Bu yıkılmayı zaten siz yaşamış olabilirsiniz ve Mayıs'ta bu etki devam edecek olabilir. Yani sizi bir şeyler, birileri üzmüş ve bu, bu üzüntü sizin dilekleriniz ve isteklerinizle ilgili. Ve hatta burada bir kupa şövalyesi var. Belki de bu gel gitli, bir gelen bir giden belirsiz kişiyle ilgili olabilir. Eğer böyle bir ilişki durumu içerisindeyseniz, arayışınız buysa, yani önümü göremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum, işte uğraşıyorum, istiyorum ama olmuyor, bir yıkım yaşıyorum, üzüntüm var diyorsanız, kupa beşlisi der ki Ne istediğine dikkat etmen lazım. Bak burada iki tane ayakta durmuş kupa var. Bu nedir? Sen senin için iyi olmayan, yıkılan şeyler için hala uğraşırken, beklerken aslında senin için iyi olanları kaçırıyorsun. O yüzden en başta dedim ya, kader çarkı eylemine tabidir. Sen eğer ki bırakırsan senin için olumsuz olanı, buna takılı kalmazsan o zaman yeni başlangıçlar yapabilirsin. Burada bırakmanız gereken bir takım şeyler olacak. Üzülmeyi bırakmalısın. Hatta şurada sana belki de şu üzüldüğün kişi, beklediğin durumla ilgili bir adım gelecek ama dikkat et bak diyor. Hani bu bir kişi ise o kişi e, tekrar sana bir üzüntü e, yaratabilir, dikkat et. Ya da senin dileğin, istediğin şey bir insanla alakalı değil. Mesela iş güç mevzuları diyelim ki. E, bununla ilgili üzüldüysen merak etme, sana yeni gelecek burada kupalar var. Sadece sen belki de yolunu değiştirmen gerekiyor. Belki de tercihlerini farklı yönlere çekmelisin ya da yapman gereken farklı şeyler vardır veyahut da beklemen gerekiyordur. Anlatabiliyor muyum? Ee, bakın burada dünya kartı var. Dünya kartı tamamlanmaktır. Yani sen şuradaki sorunlarını çözeceksin. Ama bu sorunlar nasıl olacak? Bir insanla ilgiliyse ve değişmiyorsa bırakarak çözülecek. Yenilenmen lazım kader çarkıyla ya da senin elinde olmayan durumlar, iş güç durumları vesaire beklemen gerekiyor. Mesela bir tercih yaptın, e, hani iş arayışındasın. E, beklemen gerekiyor. Başvuruyorsun, başvuruyorsun, başvuruyorsun. O zaman der ki kartlar, merak etme sen dileğine, yani istediğine ulaşacaksın. Ee, senin elinde değilse de beklemen gerekiyordur. Ama artık dünya kartı, yani bir tamamlanma sürecine giriyorsun. Daha böyle iyiye evrilme sürecine giriyorsun. Fakat şu adım konusunu unutmayın. Biraz da bu kartlar bana daha çok aslında duygusal akışı veriyor. O yüzden e, bu e, duygusal hayatınızdaki etkilere çok dikkat edin bakın. Yani toksikleşmiş durumlar içerisindeyseniz artık bırakmanız gerekiyor. Bırakmazsanız aynı döngüyü yaşarsın. Bırakırsan e, huzura erersin. Bu iş budur arkadaşlar. Ufak tefek sorunlarınız varsa bunlar çözülür. O başka bir mevzu ama derin konular artık bitmeli. Bakın burada bir mutluluk, bir huzur var. Yani bir başarı elde edeceksiniz siz arkadaşlar. Kırılıyor yani kader çarkı kırılıyor. Bir başarı, bir tamamlanma, kendini iyi hissetme hali. Değnek dörtlüsü bize e, yani bir kişiyle bir araya gelmeyi verebilir. Diyelim ki biri size el uzatır, işte e, beklediğiniz biridir bu. Onun gelişi sizi mutlu edecektir. Ya da yeni bir kişi hayatınıza gelebilir. Bu mutluluk olabilir veya işte işiniz gücünüzle ilgili, sizin eyleminizle ilgili bir mevzu olabilir. Mutlu bir gelişme, mutlu bir haber alabilirsiniz. Aile içi, çevrenizle olan kutlamalar, mutluluklar. Mayıs ayında mutlu bir haber, sizi mutlu edecek bir haber alacaksınız yani.
Hmm. Yani bu e, tesadüf değil tabii ki de. Kılıç altılısı ve tılsım beşlisi. Bakın kılıç altılısında da sıkıntılar, sorunlar yüzünden ezilmiş ve artık giden birisi var. Burada da e, maddi anlamda kayıp yaşamış bir kişi var. Ve bu ikisi bize sadece maddi kaybı değil, duygusal kaybı, yıpranmayı verir. Ve artık e, bir uzaklaşmaktır. Yani şu yıpranmadan uzaklaşman gerekiyor. Yani Mayıs ayında bir anda mutluluk yaşarken bir anda üzüntü yaşamak nedir biliyor musunuz? Der ki bu deste. Birincisi, ya sen gerçekten de toksik olmuş, sana iyi gelmeyen birini bekliyorsun, ona bir sevgi bekliyorsun ve onun sana attığı adım seni mutlu edecek ama bunun bir devamlılığı olmayacak. Sonra yine bir üzüntü yaşayacaksın. Artık bunu bırakman gerekiyor der. İkincisi, hayat akışında olumsuz giden bir süreç vardır. Dileklerin, isteklerin vardır ama bir türlü yola girmemiştir, olmamıştır bir şeyler. Bununla ilgili artık bir değişim yaşayacaksın ve mutlu haberler, gelişmeler alacaksın. Yalnız bu noktada belki de bırakman gereken, uzaklaşman gereken durumlar olabilir. Bunları yapman gerekebilir. Ama artık arkadaşlar konu ne olursa olsun kesinlikle ya hayatınızdan birileri artık çıkmalı, gitmeli ya da siz artık şu size iyi gelmeyen durumlardan uzaklaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Artık bir şeyler olumsuz anlamda ki bir takım durumlar kalkıyor ortadan. İsteyin istemeyin fark etmez ama kalkacak yani. Asılan adam. Bakın kupa beşlisi üstüne geliyor, yıldız üstüne geliyor. Ya bu beklentidir. Yani ben bekliyorum, bir şey bekliyorum. Uzunca bir süredir bekliyorum demektir. Hatta eli kolu bağlı beklemektir biraz da. Ne yapacağımı bilmiyorum. Değnek sekizlisi size bir mesaj. Bakın burada hep e, şey diyorum. Yani bir haber, bir mesaj, bir şey var. Sizi mutlu edecek bir gelişme var burada. Bir mesaj, birinden bir adım gelmesi. Ve bu hızlı bir gelişme arkadaşlar. Çünkü değnek var burada. Azize. Azize farkındalıktır. Doğruyu, yanlışı, her şeyi farkına varmak ve artık bir çözüme ulaşma sürecidir arkadaşlar. Tılsım Prensi. Yeni bir başlangıç bakın Tılsım Prensi aslında. Yani tılsım hem para konularında belki de eğer ki şu yokluk parasal kaynaklıysa para mevzularında bir yerden para bekliyorsanız o para gelir ya da bir iş güç durumuyla ilgili yeni bir başlangıç yaparsınız. Sorunlarınız düzelir. Yeni bir adımdır. Yeni başlangıç ve yeni sizi mutlu edecek bir haberdir aslında. İlla ki tılsım olduğu için tabii ki para mevzuları olmak zorunda değil. Burada çok fazla aşk mevzusu da var. Ee, sizin beklediğiniz Yine söylüyorum, belki de gerçekten size iyi gelmeyen ama sizin beklediğiniz bir kişi size adım atabilir ve bu sizi belki de mutlu edecektir. Onun dışında bir ilişkiniz yoksa biri size gelecektir. Bu da tılsım prensidir. Biraz daha mantık konuşturur. Yeni bir başlangıçtır yani. E, alacağınız bir haber var, bir mesaj var. Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey şu. Değiştirmeniz gereken durumları değiştirin. Kader çarkı diyor ki döngü kırılacak artık. Yani mutluluğa doğru bir adımın var. Dileklerin, hayallerin gerçek olacak. Yalnız neyi istediğine dikkat et. Gitmen gereken bir yer, bir yer varsa git. Bırakman gereken şeyler varsa bırak. Artık şu yokluk, yoksunluktan çıkacaksın ama e, bazılarınız için sizin elinizde olan şeylerdir bundan kurtulmak. O da işte şu toksik kişilerden ya da durumlardan uzaklaşarak yaşanacaktır bu. Bazılarınız için elinizde değildir, beklemeniz gerekir ve şu bekleme akabinde artık mutlu haberlerin gelme vakti gelmiştir diyor kartlar bize. Kova burçları açılımınız bu şekildeydi. Ee, eğer ki bana teşekkür etmek ve destek sağlamak isterseniz beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.